Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar biz bugün ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz Lokman?
Diğer bölümde Squid Game'in şekerini yapıyoruz arkadaşlar.
Yapmıştık.
Yapıyorduk arkadaşlar.
Evet.
Şimdi de Squid Game'in şekerlerini bununla çıkaracağız arkadaşlar. Bakalım kim çıkaracak?
Bakalım.
Yine her zamanki gibi
Tamam, kıran elenir.
Evet.
yorumlar alalım. Lokman sence kim kazanacak?
Ben.
Her zaman kendinden emin. Nihat Eymen?
Eymen sen mi kazanacaksın?
Ben.
Enhar sen?
O kadar heyecanlanmayın.
Kim kazanacak?
Sen mi kazanacaksın?
O kadar heyecanlanmayın.
<laughs>
Ay.
Çünkü ben elimde çakmak olsa çakma yakardım yani.
Sen kazanacaksın. Ya ama işte o çocuklara uygun olmadığı için.
Evet. Evet.
Yalayabiliriz. Arkadaşlar dur, bize bir süreceğim.
Hı.
Yok, daha kurabiyeleri kesemediğimizde daha elenmiyoruz. Daha iki tane daha var.
Tabii hayır.
Evet.
Onlar yedik yani, onlar öyle kalacak.
Aynen.
Biz onları fazladan yaptık.
Tamam, herkes seçsin kendikini.
Şurada 4 tane yani
Ben bunu seçeceğim.
5 tane.
yok büyük olarak 4 tane şeyimiz var, şeklimiz var.
Evet.
Bunu zaten saymasak da olur yani.
Teyze ben bunu seçeceğim.
Bu hazır zaten.
Ben bunu seçeceğim.
<laughs> Lokman şimdi senden ricam sen çocuklara dağıt.
Tamam. Al.
Ya Enhar bırak bak şimdi.
Hakkını kesin.
Koy masanın üstüne koy. Bak çok dikkatli olun. Bırak.
Daha da yani.
Şimdi Lokman Enhar'ın Nihat'ınkini verir misin?
Nihat bu da senin mi?
Evet.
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 Çok dikkatli olun.
Al.
Nihat hemen yavaşça koy masaya.
Benimki de üçgen.
Lokman evet tamam.
Sadece yuvarlayı mı keseceğim?
Yavaşça. Evet Enhar zaten oyunu biliyorsunuz. Ben şunu şöyle köşeye alayım.
Hı.
Biliyoruz. Bununla şöyle yapacağız. Şöyle şöyle kıracağız.
Şimdi hazır mısınız?
Evet.
3'ten geriye sayıyorum. Bunda zaten süre yok.
Tamam.
Tamam.
Sakin sakin yavaş. Yine söylüyorum. Lokman'ın dediği gibi. Lokman ne olacaktı?
Dur böyle mi yapacağız?
Bak kıran.
Evet.
Şimdi nasıl çıkaracaksınız?
Enhar yalayarak çıkarıyor.
Aha, onlar başladılar bile. Dur.
Hepinizin bir şansı var.
He. Ben bunları ısıracağım. Aa!
Aa! <laughs>
<laughs> Ya hemen kırıldı.
Nihat Eymen! Elendi.
Evet.
Aa!
Nihat Eymen sana bir hak daha verelim mi?
Evet.
Tamam hadi. O zaman bunun kenarlarındakilerini al, tamam mı?
Hı?
Ya da istersen al direkt.
Önce kırıyorum.
Bak Lokman'a bak bak bak. Akıllara bak bak. Bakalım şöyle.
Önce Kel abla.
Lokman Enhar'a bakar mısın nasıl akıllıca yapıyor? Isırıyor.
<laughs>
<laughs> Bu arada şekerimizin tadı nasıl?
Çok iyi.
Hı. Evet. Nihat ve Enhar'a bakalım. Enhar bak çok dikkatli ol. Lokman biraz yani çizmeye çalışabilirsiniz. Hemen siz de kolay yolu deniyorsunuz.
Çiziyorum.
Ya bence masa çok dikkatli.
Aa, yapıştı benimki.
Enhar bak Eymen senin bir hakkın vardı ona göre bak. Yani bir hakkın kaldı ve başka yedek yok ona göre. Ona göre yapın.
Dur.
Kürdan değil de iğne olsa daha iyi olur. Bir de çakmakla.
Hadi bakalım. Lokman'a bak, Lokman çok. Bence çok tehlikeli. Sularda yüzüyorsun Lokman.
Evet. Şöyle size geçelim.
Aha kırıldı.
Enhar yine kırıldı.
Ya Nihat Eymen.
<laughs>
Nihat Eymen işte Enhar ve Lokman gibi çok dikkatli olmazsan böyle kırılır. Sana bir tane daha vereyim. <laughs> Başka şekerimiz kalmadı artık.
Abi o ne? Ya nasıl yapayım bunu?
Benimki de kırıldı.
Bakayım nereden?
<laughs> He ben yeni
Lokman tamam hadi. Senin kere sana da bir hak verelim. Tamam hadi. Senin de şu kenarlarını çıkarmanı istiyoruz hadi.
Tamam, devam edelim. Tamam.
Abi nasıl yapacağım şimdi?
Tamam Enhar. Enhar. Ama bir şey söyleyeyim mi Lokman?
Lokman abi.
O zaman ikiniz aynı anda kırdınız ya. Şu an yine şöyle söyleyeyim.
Abi lan.
Şampiyon bence yine Enhar. Söyleyeyim değil mi Lokman? Çünkü kırmadan.
Enhar boşuna söylemedi kendinize güvenmeyin diye.
<laughs>
Gerçekten doğru.
Vallahi öyle. Hadi Enhar. Aferin sana. Aferin Enhar.
Abi ne yapacağım şimdi?
Nihat Eymen. Şimdi o küçük köşeleri ısıra ısıra kır onları da. Hadi Nihat Eymen.
Öyle Allah artık.
Olur olur.
Bak. Yok kır, hayır düzgün çıkıyor bak.
Düzgün çıktı mı? Aa. Tamam gösterir misin bize şeklini?
Bak.
Nihat Eymen Lokman'a çok az kaldı.
İki kenarı kaldı. İki kenarı kaldı vallahi.
Hadi Enhar. Hadi Nihat Eymen. Hadi Nihat Eymen.
Gerçekten çok zormuş ya.
<laughs>
Bu Squid Game'dekiler nasıl çıkarmışlar?
Nihat Eymen. Hakikaten Squid Game çok böyle heyecanlı bir film değil miymiş? Enhar sen gerçekten çok zekisin.
Abi.
Bakalım. Şöyle Lokman.
Kırılmadı bak, kırılmadı. Kırılmadı. Hayır bak duruyor.
Çok dikkatli olma. Senin zaten şekerin var ya. Şanslısın, erimiş bile.
Abi bunlar da rekor sayılır mı?
Hadi. Bakalım. Yani Nihat Eymen bilmiyorum. Bak şimdi Enhar gerçekten şu an çok güzel bir yöntem deneyerek bence bir şey söyleyeyim. Zaten kazanan kesinlikle bence Enhar, çünkü senin ve Lokman'ın kırıldı ki senin Nihat Eymen sana iki tane şans verdik. Lokman da bilmiyorum.
Çok zor ya.
Lokman <laughs> sadece bir köşe kaldı hadi.
Hı.
Seni bekliyoruz. Evet, Lokman şu an yemeye başladı.
Ben de yiyeceğim lan.
Ben yedim. Düzgün çıkarmam lazım. Ne derdim bakın.
Enhar çok dikkatli ol.
Sen nasıl yapıyorsun bakayım?
Öyle. Sana plan vereyim, sana plan.
Lokman gerçekten biraz Enhar'a bakın. Bence de biraz Enhar'a bakın da taktik öğrenin.
Ben bir tane taktik biliyorum.
Gördün mü Lokman?
Enhar güzel yapıyor. Aha kırıldı Enhar işte kırıldı.
Aa kırıldı.
Enhar kırıldı. <laughs>
Aa! <laughs>
Başka kalmadı.
Evet.
Enhar o zaman ne yapacağız? Bir dahaki sefere daha daha farklı şekilde yapacağız. Nihat Eymen sen ve şu an Lokman devam ediyorsunuz.
Ya
Benim çizgi kaldı. Bu çizgiyi çıkartırsam.
Lokman abi ben plan biliyorum öyle. Sonra
<laughs>
ben de burayı da ben de burayı da
Sen nereden öğrendin onu?
Kendisi öğrenmiş ha?
tutayım.
Tamam hadi sen de oraya yap. Evet hadi. Ya hepiniz çok farklı yöntem. Nihat Eymen sen tam 456'ya benziyorsun. Oyuncu 456 mi Lokman?
Evet.
<laughs> Işığa göster bakalım. Nihat Eymen görünüyor mu? Yok, tık yok.
Oha!
Aferin Enhar. Lokman Enhar'a bakar mısın? Enhar'a bakar mısın? Nasıl yaptı?
Abi yemin bu çok zor.
Gerçekten çok zormuş ya.
Gerçekten öyle ama ben sizi <laughs> izlerken çok keyif.
Kırdın mı?
Ben sizi izlerken gerçekten çok keyif aldım. Onu söyleyeyim.
Kırdım.
Lokman?
Kırdın mı?
Ya Lokman artık sana şunu çıkar yani. Çok az bir şey kaldı ve hala çıkaramadı.
Vallahi çok zormuş ya.
Oha kral.
Önce şöyle yapalım. Ne?
Enhar sen var ya sen birincisin.
Benimki bitti.
Bakayım.
Enhar sen yarımay çıkartmışsın ama.
Vallahi Enhar'ın bitmiş. Enhar diğerini çıkar, diğerini çıkar. Çok zor diğerini. Har, diğer kırılan diğer parçanı diğer. Enhar yerdeki şu. Heh, onu evet onu da çıkar. Nihat Eymen.
Ay burası çıktı, bir şey olmadı.
Nihat Eymen umarım onu da kırarsın. <laughs>
Kır yaptım.
Yani bak köşelerde biraz daha kalmış. Lokman artık hadi senden de bir şampiyonluk bekliyoruz ve hala göremiyoruz yani.
Çıkıyor. Bence eritiyor şeker, öyle kolay kolay olmuyor.
Ya evet gerçekten bu arada filmde görüldüğü gibi. Gerçi filmde de çok zor görünüyordu ama kendimiz yapınca yani bilmiyorum çok zor değil mi Nihat Eymen?
Tamam, iki tane de bitti.
Hani bir de kolay değilmiş değil mi Nihat Eymen?
Çok iyi oldu hem de ya. Tamam, benimki bitti.
Evet gerçekten kazananımız Nihat Eymen, ay Enhar.
Çıkardım.
Yani Lokman şimdi bu biraz mı?
Üçgenin biraz ucundan kırıldı ama.
<laughs> Şimdi Lokman sen söyle bu ne şekline benziyor? Evet tamam anladık biz. <laughs>
Keloğlan'ın şapkası gibi.
<laughs> O zaman kim yendi ben?
Külahla.
Evet Lokman şimdi evet gerçekten.
Benimkime baktım önce.
Aynen.
Nihat Eymen tamam seninki de çok güzel oldu ama zaten seninki küçüktü.
Ama Enhar güzel çıkardı, evet.
O zaman Enhar'ı bir alkışlayalım mı?
Evet, alkışlayalım.
Bitti mi burada?
Evet. Yani şöyle eğer gerçekten yine bu seri istiyorsak ne yapıyoruz? Arkadaşlar yoruma belirtir. Hani bu sefer kare, üçgen ya da
Bitti.
Veyahut da Squid, yani veyahut da Squid Game'in farklı oyunu oynarız.
dikdörtgen değil. Farklı.
Mesela misket oyunu oynarız.
Evet. Aynen öyle.
Evet.
Yani siz ne istiyorsanız biz onu yorumlarda bize onu
Ya.
Evet.
belirtin. Biz sizi kırmadan o videoları çekeceğiz.
O da olur.
Biz yine söylüyorum şekeri
Bari o zaman miskette söyle atarım kuma.
olur. Şekeri yaparken de Lokman'la birlikte ve çocuklarla onu da çok eğlendik.
Evet.
Ve şu an bunu çıkarmada da çok eğlendik. Bizim sadece biraz talihsizliğimiz ne oldu? Çocuklar biraz fazla oynadı.
Evet.
Zaten Nihat Eymen'in hakkı 2, 3,
Ama gerçekten kolay değilmiş yani.
Ben yendim.
5, 10.
Evet. Ama gerçekten kolay değilmiş, evet.
Gerçekten kolay değilmiş. Ama Lokman burada gerçekten tebrik etmemiz gereken kişi Enhar.
Baba size de benim bu kadar
Enhar sizden sonra
Yani
heyecanlanmayın.
kırdı.
daha kolay çıkması için daha ince olması lazım ve o çizgilerin iyice belirtilmesi lazım.
Hı hı. Evet. Aynen. Ya bize işte bize tecrübesizlik oldu.
O yüzden evet.
İlk yaptığımız için bilemedik. Şimdi eğer isterseniz ikinci bölümde ya da ikinci seride bunu Lokman dediği gibi daha ince ve daha geniş kapsamlı yaptığımızda daha güzel olacağına inanıyoruz.
Aynen. Evet.
Nihat Eymen sen eğlendin mi?
Çok iyi eğlendim.
Çok eğlendim.
Ben
Enhar sen eğlendin mi?
Evet.
Lokman zaten seni saymıyorum.
tabii ki.
Evet.
Arkadaşlar hem de bu tarz videomuzdan daha da çok istiyorsanız biz yine çekeriz arkadaşlar.
Lokman o zaman ne diyoruz?
Abone olmayı, like atmayı unutmayın ve yorumlarda tekrar buluşalım.
Evet arkadaşlar.
Enhar.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Enhar arkadaşlara bir Enhar arkadaşlara bir bay yapalım.
Enhar diğerlerini çıkartmaya çalışıyor.
Enhar arkadaşlara bir bay yapalım. Hepinize hoşça kalın.
İyi akşamlar, bay bay.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.